Oyun TV'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Güray. Bugün gördüğünüz gibi Battlefield Hardline devam oynayacağız arkadaşlar. Bir sorun çıkmazsa tabii ki. Evet, duyduğunuz gibi size geliyor mu bilmiyorum ama evimizin zillisi bana sesleniyor. Efsun aşağı in aşkım. Efsun aşağı in. Efsun aşağı iner misin? Lan kaybol. Gelme buraya.
Was bisher geschah.
<laughs>
Das ist Leroy. Hat angeblich Infos zum Drogenkrieg, der gerade in Miami tobt.
Gelme dedim. Evet, yok akü.
Ich habe alles vorbereitet und ihr habt es versaut.
Bist du ziemlich gesprächig?
Meltem almış. Meltem koş.
Improvisieren könnt ihr perfekt, aber unauffällig arbeiten nicht!
Was war das gerade?
Efsun. Koş Oman'ın yanına. Nereye gitti? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi en son burada kalmıştık. Efsun gelme buraya. Nine. Nine, bleib da Efsun.
Seht ihr das? Polizei! Hände hoch!
Ulan Efsun, ulan Efsun. Allah kahretsin. Evet arkadaşlar, ilk failimizde böylece yapmış olduk. Hemen devam ediyorum. Tuşları karıştırdım ya. Maalesef.
Hadi bakalım.
Keine Bewegung! Du bist verhaftet!
Okay, was? Was?
Yat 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 yat.
Ich habe den anderen im Visier.
Yat lan. Öteki yavşak nerede la? Bir piç daha vardı.
Okay, okay.
Elini nereye götürüyordun sen? Şerefsiz. Evet. Kaldığımız yerden devam edelim bakalım.
Das Stadion ist südlich von hier. Festhalten!
Uyuyorlar gariplerim. Neyse uyusunlar. Ne oluyor lan? Neyse gidelim bakalım.
Wow, langsam. Sonst findet Welch noch raus, dass wir da sind.
Arkadaşlar tekrar bir hatırlatma yapayım. Oyun Almanca. Artık idare etmeniz gerekiyor.
Oh, langsam.
Eyvah. Bunu maalesef böyle bu şekilde indireceğim. Çık lan çık. Hah. Orada bir şeyler var. Ha neyse. Acaba beni görürler mi? Gene risk atmayayım ben. Bu taraf... Oğlum her yerde varmış ya. Neyse. Şu geçemiyoruz. Oradan. Buradan da geçemiyoruz. Arkadaşlar hatırladım. Hepinizi hatırlıyorum. Bana şöyle sorular
Der ist spät dran.
sormayın lütfen.
Kommt der in der Bullenkutsche?
Der Typ ist ein Detective.
Die fahren normale Wagen. Bringt er seine Leute mit?
Remy meint wohl, der bringt die halbe Polizei mit.
Ja, ich war als kleines Kind mal hier.
Eyvah eyvah.
Da drüben kam ein Boot mit einer Pyramide aus <laughs> 10 Artistinnen dahinter. Und da drüben...
Hände hoch! Los!
Kacke!
Yat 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 yat. Sen de yat.
Wenn er sich rührt, leg ich ihn um.
Sen de yat. Teşekkürler arkadaşlar. Eyvah. Aşağı <gasps> aşağı düşmem değil mi? Anam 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 anam. Anam anam. Sakın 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 bakma bu tarafa. Siz ne yapın biliyor musunuz? Pat o tarafa doğru bakın.
Was jetzt?
Allah kahretsin, yanlış <laughs> yere baktık. Onun oradan gitmesi lazım.
Was läuft denn hier?
Keine Bewegung!
Hareket etme polis. Ben polisim. Hemen şöyle bir kaçıyorum. Çok kısa bir mesaj yazmam lazım. Yukarıda birisi var da onu buradan atlasam ölüyor muyum? Abi fail olmayayım şimdi, <laughs> boş ver ya. Neyse, burası adam dolu. Gerçi dolu dedim, 3 kişi var da. Kız buraya gel.
Halt! MPD!
Wer ist das?
Sen de sen de.
Halt ihn ab!
Orospu yardım etmiyor ki orospu. Vallahi yardım etmiyor arkadaş. Neyse. Ta anasının amından gene mi de başlayacağız? Yakınlarda bir yerlerde başlayalım bari ya. Bali. <laughs> Bari. Burası. Ha siktir ya. Çekil ya, çekil. Amına kodum karısı, çekil. Sikerim ağzını yüzünü langsanmış. Sen uyu. Buralarda bir şeyler oldu demin ya. Şey mi açacağım buralarda?
Oh maşallah. Aha. Şimdi.
Tja, würdest du dich verspäten, wenn's um so viel Kohle ginge? Ich wäre zu 100% pünktlich. Ganz genau.
Aha.
Scheiße. Alarmanlagen.
Ha. Wenn die den Knopf drücken, haben wir hier eine Party am Hals.
Şimdi öncelikle şu alarm olayını bir çözmeye çalışacağız da nasıl çözeceğiz?
Und da drüben kam ein Boot mit einem Tiger angerauscht.
Şunlara yakalanmadan bu tarafa dönebiliriz diye düşünüyorum ama önce şunları bir halletmem lazım.
Die beiden Boote sind dann leider kurz die Seile verändert haben. Einem Mädchen wurde die Hand abgerissen. Die anderen Mädchen sprangen ins Wasser und wollten die Hand suchen.
Aha.
Aber dann kam der Tiger dazu.
Polizei!
Da ist Merz.
Stehen bleiben! Sofort!
Hey! Geht weiter ins Stadion.
Oh, okay!
Yat ya yat.
Den hier hab ich nicht.
Yat sen de.
Was willst du mit deinem Anteil tun? Ich lass mir eine Zahnspange machen. Innen. Spangen sehen scheiße aus. Hol dir halt eine Spange.
Şimdi
Siehst eh kacke aus. Hey, leck mich!
burada 3 kişi var. Mecbur onların gitmesini bekleyeceğiz. Yukarı gidiyor. Alarm orada. Biz öncelikle şöyle bir şey deneyeceğim. Eyvah, bir adam daha var. Onun gelmesi hiç iyi olmadı ya. Neyse o yukarı çıkıyormuş. Çok tehlikeli ya. Ne olacak? Şimdi ben buna... Heh. <laughs> Pardon. <laughs> Şimdi alarm... Hop. Ben seni unuttum ya lan. Eyvah eyvah. Buraya geliyor.
Aha.
Oh, verdammt! Hier ist einer am Boden.
Orada kimse yok. Yalan söyleme.
Kommt schon, da drüben! Ich sehe mich mal um.
Hadi.
Der ist hier sicher noch irgendwo.
Yokum ben burada, yokum. Çabuk çabuk çabuk, hadi çabuk. Şunu kapatsam.
Sucht ihn, er kann nicht weit sein.
Gut. Sorgen wir dafür, dass der Alarm nicht losgeht.
Oh. Alarmı da kapattık.
Augen auf, es hat einen erwischt. Wir müssen ausschwärmen. Ein von uns hat's erwischt.
Hadi bakalım. Şimdi teker teker.
Knallt ihn! Jemand hat einen von uns umgelegt.
Los, schnappt dir Nels!
Kimi ya? Arkanda oğlum, arkanda ya. Yok böyle bir gerizekalılık.
Ned, haut ab!
Abi taramalı falan yok mu? Vermiyor ki şerefsizler. Hasiktir. O neydi öyle? Lan bomba attı. Ölmeyeceğim. Yardım et orospu.
Brandsatz!
Runter! Vorsicht! Mach ihn kalt!
Bir mermi kaldı.
Er kriegt einen Molotow-Cocktail!
Yanma ya. Ölme amına koyayım.
Hier ist er!
Şimdi olmaz. Hops. Bir tane mi kaldı? Nerede o piç?
Hier kommt ein Molotow-Cocktail!
O da yara yedi. Tamamdır. Oh, geçmiş olsun. Aa. <laughs> Çok güzel oldu bu ya. Bu gerçekten güzel oldu. Hani bu kadar mı? Başka mermi yok mu ya? Neyse, yokmuş. Bu arada sahneyi başlatmayı unuttum. Çok kısa bir bakayım. Ne kadar olmuş?
Neyse göremiyorum. Şurayı açalım. Aman aman aman. Karşıda adam var.
Nels, nimm die Hände hoch! Oben lassen!
Ah, Mendoza, stimmt's?
Schnauze!
Ich hab Stoddards Deal.
Kes kes.
Du hast kaputte Freunde, Mendoza.
Halt, welcher Deal?
Ich bin unsichtbar.
Bak amına kodum.
Wir...
Vursana lan.
Scheiße! Ich rufe uns einen Heli. Der Kerl kommt nicht weit. Es gibt nicht viele Fenster, also sollten wir Rauch einsetzen. Ein Dreierteam geht rein. Ein Team bleibt hier draußen. Scharfschützen da und da.
Oh, Stoddard hat hier wohl alles unter Kontrolle.
Scheiß drauf. Wir waren zuerst da.
Nick?
Hadi bakalım.
Probier doch mal, ob abgeschlossen ist, Hitzkopf.
Hm.
War doch gar nicht so schwer.
Ama sanki biz bilmiyorduk. Ha siktir. Eyvah.
Stoddard, wir gehen rein.
Vielleicht können uns deine Leute helfen.
Da ist er!
Mendoza, zurück. Schon okay, Sarge.
Benim taramalım ne oldu ya?
Es ist okay! Kai, was zum Teufel soll das?
Granate! Das ist unser Fall, Stoddard.
Ha siktir. Orospu çocuğu. Ya arkadaş böyle olmuyor.
An alle Einheiten, auf weitere Anweisungen warten.
Abi silah. Hah. Gel amına kodum. Gel gel. Ananı sikeyim. <laughs> Allah kahretsin ya. Şimdi buna bir şeyler alabiliyor muyuz? Bir saniye. Valla bu olur. Bunu açamıyoruz. Aha. Ne sikime yarıyor hiç bilmiyorum. Bir boklara yarıyormuş. Şunu hemen seçelim. Neyse. Hadi bakalım.
Fail olmaktan.
Mendoza, zurück.
Anneni sikeyim bu ne?
Schon okay, Sarge. Verdammt, das ist doch... Es ist okay!
Abi üçlü üçlü ateş ediyor.
Kai, was zum Teufel soll das?
Amına soktuğumun. Bir sus be ya orospu, bir sus, sıkacağım şimdi ya.
An alle Einheiten, auf weitere Anweisungen warten.
Öldün lan, çık. Ta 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 öldün, çık. Öldü mü? Kim kaldı? Kimse kaldı mı? Ananı sikerim senin ha. Ben daha Vek de amına kodum karısı. Neyi vek amına?
Etage sauber!
Ölmedin mi lan sen? Ha. <laughs>
Ich hoffe, du weißt, was du tust, Mendoza.
Bu silah güzel. Bunu severim ben. Mermi alalım. Buna ne yapalım? Gerek yok. Bu ne la? Bunu siktir et. Bunu alalım. Başka da bir sikime gerek yok değil mi? Ya mermi azalıyor. Mermi azalmasa. Oralarda bir şey mi gördüm ben? Aa, yukarı çıkacağız. Tabii çıkarız abi. Çıkarız da. Aha, orospu çıkmış bile. Ya aman okudumun karısı. Beni beklem. Ya madem çıkacağım, niye beni bekletiyorsun? Siktir git ya, benim silahım daha çok.
Achtung, Verstärkung ist unterwegs.
Amına koyayım. Abi bana dürbünlü bir şey lazım böyle şöyle adam gibi. Amına kodum çocuğu nereden görüyor? Aa, kafa. Vay. Ha siktir, ne yaptım lan? Öyle mi diyor? Kaçma lan. Ha ha ha.
Ta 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 öldün çık. Adam aşağı atladı ya lan. Anneni sikim, ne oluyor lan? Eyvah, yara yiyeceğiz. Geber amına kodum çocuğu, geber. Allah kör kör. Böcük. <laughs> Aleykümselam Tarık. Sağ olasın. Arkadaşlar pek chat'e bakamıyorum. Onun için kusura bakmayın şimdiden.
Alles okay.
Keine Spur von der... Weiter!
Tamam da nereye white amına koyayım? <sighs> Oh oh oh. Bu orospunun silahı. Neyse. Adamın yaptığı gibi aşağı mı atlasam neyse. Yukarı çıkacakmışız. Kaltak. Ha. Yürü yürü yürü. Bensiz de hiçbir bok yapamaz.
Kai, hast du was gefunden?
Wir sind im zweiten Stock. Noch nichts gefunden.
Gördüm seni. Sikerim ananı vallahi.
Wir umstellen das Gebiet. Sind gleich bereit zum Zugriff.
Verdammte Scheiße! Los, weiter!
Der Eingangstür in Position.
Wer ist das?
Alles bereit. Wir können anklopfen. Wir sind drin.
Bir sus kız.
Zugriff auf Verdächtige.
Amına koydum işte ortalığın. Lan! Bana elektrik mi verecek bu orospu? Sikerim ağzını senin ha. Yani ben değil yani.
Wow, wow, wow. Hab den Deal angenommen. Es gehört alles dir und Stoddard. Ich bin raus.
Karakter.
Nimm das Ding runter. Dann reden wir über Stoddard, den Deal, was immer du willst.
Verdammt, was sollte das, Stoddard?
Video nasıl açılmıyor ya?
Habt ihr wohl das Leben gerettet, Mendoza?
Er wollte sich ergeben.
Lass mal, Partner.
Yayın yok mu arkadaşlar?
Für mich sah das gefährlich aus.
Klar. Gefährlich, weil er über deinen Deal reden wollte.
Allah belanı versin <laughs> İsmail.
Ein Scheiß werde ich.
Vergiss es nicht.
Nein, ich bin neugierig. Hat Nels irgendwas Interessantes gesagt, Nick?
Wir können gehen.
Hör auf deine Partnerin. Ist ein schlaues Mädchen. Hier, bevor die Spurensicherung kommt.
Ich glaub's nicht.
Für dich, Nick. Hast einen echt guten Job gemacht.
Vay. Ben de istiyorum ondan. Bana da versinler.
Schlaues Mädchen. Ich hab's verstanden.
Bana da verin lan. Bir deste yok mu amına koyayım? Atın şuradan 2-3 tane. Bir kupa daha aldık. 3. bölümümüz de bitti arkadaşlar. Bu arada oyunun başını izlemek istiyorsanız YouTube kanalımdan takip edebilirsiniz. Seri orada devam ediyor. Hemen devam ediyoruz.
Aber das ist... Ja, Euer Ehren. Naja, da sind wir uns in der Beurteilung der Fakten nicht einig. Nein, ich verstehe.
Fatih henüz almadım.
Danke.
Onun zamanı var birazcık.
Das war Richterin Naomi Kushner. Und was halten wir von Richterin Naomi Kushner?
Liberale Ziege.
Die Richterin will mir keinen Durchsuchungsbefehl für Nels Kollegen geben. Und sie hat ja recht.
Im Krieg herrschen andere Regeln.
Captain Dawson,
Mendoza, wir drei sind der Stammesrat.
YouTube kanalımız budur arkadaşlar.
Und ich weiß, dass wir Probleme mit einem Mitglied unseres Stammes haben.
Er wollte das Geld nicht.
das war ein Test.
<laughs> Na, wir mussten doch wissen, ob man dir trauen kann. Deine Partnerin hat von Anfang an gesagt, dass man das könnte.
Yok valla. Bugünlük yok.
Gut. Okay, also Nels hat etwas über einen Deal mit Stoddard gesagt.
Ja, das hat er.
Dann müsst ihr für mich in Nels Büro gehen und etwas finden, womit ich zur Dienstaufsicht gehen kann. Ich weiß, dass ein Hurricane angekündigt ist.
Arkadaşlar YouTube kanalımızın ismi Oyun TV.
Aber die Sache eilt.
Oyun TV.
Geht klar.
Maalesef yok İsmail. Maalesef yok.
Scheiße!
Das CSI war schon da. Was wollen wir hier?
Wir haben ja nicht nach Beweisen gegen Stoddard gesucht.
Wenn wir was finden, gehen wir direkt zu Dawes. Wenn die Dienstaufsicht Wind davon kriegt, läuft alles aus dem...
Ya bu kadın yakından ne kadar çirkinmiş ya.
Du vertraust Dawes, oder?
Wenn Stoddard auffliegt, sieht es nicht gut aus.
Er hat Dreck am Stecken, das weißt du genauso gut wie ich.
O değil de İsmail, Allah belanı versin. Karnımı acıktırdın ya.
Ich passe hier auf. Du gehst rein. Finde was, womit wir ihn drankriegen können.
Gern.
Hey, ich sehe mich draußen um. Vielleicht durchsuche ich den Müll.
Gute Idee. Bleib in Kontakt.
Evet. Buna acaba susturucu mu taksaydım?